Gençler, bir soru bir nette birlikteyiz. Konumuz geometrik dizi. dört yılda bir nüfus sayımı yapılmış. bin dokuz yüz yetmiş beş ile elli beş arasına bakalım. elli beş, bundan sonra dört dört gidelim. elli dokuz, altmış üç, altmış yedi, yetmiş bir ve yetmiş beşe kadar. elli beşte bakın burada nüfusumuz A olsun. Geometrik dizi olduğu için x katı, A çarpı x kare, A çarpı x küp, A çarpı x üzeri dört, burası A çarpı x üzeri beş olsun. X'in oranlarına bakarsam buradan ne gelir? X üzeri beş. Neymiş burası? Bakın kaç katı? N katı x üzeri beş n. Peki geçelim o zaman buradan şimdi bakın kaçtan kaça? bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan nereye kadar? iki bin on dokuza kadar bakalım. Şimdi bakın öncelikle bin dokuz yüz yetmiş beş ile elli beş arasına bakarsam aradaki sene farkı ne kadar? yirmi. Her dört yılda bir yapılıyordu. Dolayısıyla bölersem buradan kaç geldi? beş. Yani A ile başladım. A çarpı x üzeri beşe kadar geldi. Peki ben B dersem o zaman burası kaç olacaktır? Ona bakalım. X arasındaki sene farkımız ne kadar? kırk. kırkı ben dörde böldüm on. Dolayısıyla burası da B çarpı x üzeri on olacaktır. İkisini birbirine oranlarsam yani B'ye bölersem buradan kaç geldi? X üzeri on. Peki x üzeri beşimiz neydi? N. Dolayısıyla burası da o zaman x üzeri beşin karesi yani N'nin karesi olacaktır. Doğru cevabımız D'dir.